Merhabalar, biliyor musunuz McDonald's'ın 2021 yıllık cirosu yaklaşık 21,1 milyar dolar. Gelin bunu biraz ülkemiz açısından ele alalım. Ülkemizde bulunan birçok şirketin bırakın dünya çapında olmayı, kendi bölgelerinde bile başarılı olamamasının birçok sebebi var. Bu sebeplerin bence en başta gelenleri ve en önemlileri ise şunlar. 1. Kendimize inanmıyoruz. Yani biz yapamayız gibi bir algımız var. Bunu hem kendimiz için hem de çalışanlarımız için düşünüyoruz. 2. Kurumsallaşmanın ne olduğunu algılamak yerine günü kurtarmaya odaklanarak sistemlerimizi kurmuyoruz. Yani kurumsallıktan uzaklaşarak işverenin ya da çalışanın yeteneklerine bağlı bir kurgu üzerinden ilerliyoruz. 3. İş yapma şekillerimizi ve süreçlerimizi tanımlamıyoruz. Onun yerine deneyimli insanların peşine düşüp onları işe almaya çalışarak ciddi zamanlar kaybediyoruz. 4. İşimizi çağın kural ve yöntemlerine göre anlatmıyor ve pazarlamıyoruz. Hatta bunu zaman ve para kaybı olarak görüyoruz. 5. Profesyonel işbirlikleri yapmıyor ve kurmuyoruz. Çerçevesi belirlenmiş, tanımları yapılmış, uzun vadeli işbirlikleri yerine günü kurtaran voleler peşine koşuyoruz. 6. Yatırımlarımızı işimize değil lüksümüze yapıyoruz. 7. Sürekli gelişim yerine sabit kalmanın ve korumacılığın girdabına kapılıp teknik gelişmelerin gerisinde kalıyoruz. Bu listenin daha da uzayıp gitmemesi için artık bir yerlerden başlamak gerek. Yoksa elin oğlu köfteden 21,1 milyar dolar yaparken bize de bir hamburgerci kadar bile olamadık demek düşmeye devam edecek. Kalın sağlıcakla vesselam.